Yaşamaz ölümü göze almayan. Zafer göz yummadan koşana gider. Bayrağı kanını bağı çalmayanın gözyaşı boşana boşana gider. Kazanmak istersen sen de zaferi, gürleyen sesinle doldur gökleri.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Zafer dedikleri kahraman teri, susandan kaçar da coşana gider. Bu yolda herkes bir, ey delikanlı.
Bir tane kardeş ayağından
Diriler şerefli, ölüler şanlı. Yurt için dövüşen başı dumanlı. Her zaman bu şandan o şana gider.
Korkmayın, korkmayın.
Ümmetin kurtuluş gemisi olan, mazlum insanlığın hamisi olan, ümitle çırpınıp imanla dolan,
Bu millet yeniden şaha kalkacak.
Ümmetin kurtuluş gemisi olan, mazlum insanlığın hamisi olan, ümitle çırpınıp imanla dolan,
Bu millet yeniden şaha kalkacak. Cümle eller bir Allah'a kalkacak.
Yani bir taraftan PKK, bir taraftan FETÖ, bir taraftan DAEŞ, bir taraftan PYD, bir taraftan YPG. Topunuz gelin. Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız. Rabbimin izniyle bu milleti aşamayacaksınız.